Yakın tarih yeniden yazılıyor. Üstad Ahmet Akgül'ün kaleminden Bizim Atatürk. Milli görüş düşünceli ve Kuvayi Milliyeci bir düşünürün Büyük Atatürk'e farklı, aykırı ve ferahlatıcı bir yaklaşımı. Yakın tarihimizi enine boyuna tartışmaya açacak ve karanlık noktaları gün yüzüne çıkaracak orijinal bir çalışma. Erbakan'ın Atatürk yaklaşımı ve din istismarcılarının şaşı bakışı. Atatürk'ü doğru anlamak ve uygun tanıtmak lazımdı. Atatürk, Siyonizme karşıydı. Atatürk'ün kapattığı masonluk tarikatı, Atatürk'ün Filistin duyarlılığı. Atatürk olsaydı İsrail'e ne yapardı? Atatürk'ün İslam Birliği çabaları, Atatürk'ü putlaştıranlarla süfyanlaştıranların ortak hıyaneti.